Hepinize merhaba. YouTube'da ilk pilates videomuz olacak. Heyecanlıyım biraz galiba ama şahane bir bölüm seçtim size. Biliyorsunuz benim bölümlerim her zaman e, muhteşem olur. Kolay mı olur? Pek olmaz. Zor mu olur? Olur. Ama nasıl sonuçlar olur? Şahane sonuçlar olur. Bugün de size sadece ama sadece on iki dakikada on beş santim incelmeyi hedefliyorum. Nasıl yapacağız? üç K pilatesimizi hatırlıyorsunuz. Kol, karın, kalça. Evet, on beş santim inceliyoruz hanımlar, beyler. on iki dakikalık şahane egzersiz şimdi geliyor hazırsanız. Her zaman nefes almayı ihmal etmiyoruz. Biliyorsunuz doğru nefes almak kalori yakmamızı da sağlıyor. Nasıl nefes alıyorduk? Kısaca hatırlayalım. Burnumuzdan nefes alıp ağzımızdan veriyoruz. Her zaman olduğu gibi. Nefesi burnumuzdan çekip ağzımızdan tamamen boşaltıyoruz. Karnımız daima içeri, diyafram nefesi. Karnımızı şişirmiyoruz. Karınlar içeri, kalçalar sıkı. Bu kurallarımızı asla unutmuyoruz. Yolda yürürken de ne yapıyorduk? Pazarda, markette, her yerde karın içeri, kalça sıkı. Karın içeri, popo sıkı. Bunu unutmuyoruz. Hazırsanız şimdi nefes alıp vererek egzersizlerimize başlıyoruz. Şimdi hemen şöyle karınla başlayacağız. Burada hemen tabletop pozisyonundayım. Karnımı içeri çektim. Kaburga kapalı. Kaburgamı hiçbir zaman açmıyorum. Kaburga açıldığında nasıl bir görüntü oluyordu? Böyle bir görüntü oluyordu. Biz bunu sevmeyiz. Biz ne seviyoruz? Karnımız hep düz. Karnımızı daima içeri çekmeye çalışıyoruz. Tabletop pozisyonundayım. Ellerimi yukarı kaldırdım. Evet, burada göbek deliği etrafını hedefliyorum, yağ yakımını. Yani göbek deliği etrafı, ayva göbek diyeceğim. Göbek deliği etrafını çalıştıracak şahane bir egzersiz. Kollarımı yukarı kaldırdım. Burada nefes alıyorum burnumdan. Ve nefes ver. Uzun bacak. Çok güzel. Nefes aldım ve nefes ver. Al nefes burada. Nefes al ve nefes ver. Uzun bacak, uza uza uza. Karnını içeri çek. Çok güzel. Nefes aldım. Titreyen bacakları hissedebiliyorum. Çok güzel. Titremesi güzel, çalışıyor demektir. Ama tabii ki biraz hamlığı da gösteriyor. Ama o hamlıktan kurtulacağız. Nefes alıyorum ve tekrar nefes veriyorum. Çok güzel. Al nefes, ver. Nefes al, ver. Tam on beş tekrar yapıyoruz. Al nefes burada. Çek karnını iyice içeri, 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 içeri. Çok güzel. Şimdi tam tersi yapıyoruz. Nasıl yapıyoruz? Kollarımızı yukarı kaldırdık. Bacaklar da yukarı. Kal burada, kal. Çek karnını içeri. Nefes aldın. Nefes aldın ve ver. İyice nefesi boşalt. Çok güzel. Nefes al. Uzun bacak, uzun kol. Ve şimdi ver. Şahane. Burada nefes aldım.
Al nefes, çok güzel. Sayı mevhumum olmadığını hatırla, hatırlatırım. <laughs> Böyle on beş mi olur, yirmi mi olur biliyorsunuz beni canlı yayınlarımdan. Evet, burada nefes aldım. Ver, son dört. Al tekrar nefes. Ver, çek karnını içeri. Göreyim karınları. Herkes karnını içeri çekiyor. Dışarı çıkartmıyoruz karnı. Ayva göbek, yani göbek deliği etrafındaki yağları yakan çok ama çok etkili şahane egzersizler üst üste geliyor. Hadi bakalım, nefes. Son ve şimdi boynumuzu bıraktık. Çok güzel. Evet, şimdi hemen devam ediyorum. Alt karın. Alt karın en fenasıdır. <laughs> Yani özellikle hanımların en müzdarip olduğu bölümdür. Neden? Doğumdan sonra, sezaryen özellikle doğumlarından sonra alt karında bir yağ birikimi olur ki erimesi çok güçtür ve zordur. İşte o yağları yakan şahane bir egzersiz şimdi geliyor. Ee, hemen yapıyoruz. Nasıl yapıyoruz? Karnımızı yine içeri çektik. Bacaklarımızı uzattık. Burada kaburga kapalı. Kaburgayı açık tutmuyorum. Ellerim yanlarda. Yapabiliyorsanız boynunuzu yukarı lütfen. Eller yanlarda. Nefes aldım ve yukarı. Çok güzel. Nefes al. Ver. Bunu yaparken karnım içeride. Nefes aldım ve yukarı. Harikasın. Nefes al. Şimdi ver. Çok güzel. Beli ağrıyanlar ne yapıyor? Hemen versiyonumu gösteriyorum. Bu şekilde belinin altına elini koyabilir. Egzersize devam edebilir. Ya da havlu koyabilirsiniz. Evet, boynu ağrıyanlar boynunu dinlendirebilir bu şekilde ve egzersize hala devam edebilir. Yağ yakımı devam ediyor. Evet, çok güzel. Nefes aldım aşağıda ve veriyorum. Nefes aldım, verdim ve şimdi son üç, iki, çok güzel. Ve son. Kal burada kal. Ayakları point yap. Parmak ucu kaval kemiğine yaklaşıyor ve tekrar point. Flex. Point. Flex de çok acıyor anne diyordu <laughs> Bero. Evet, şimdi onu hatırladım. Flex'te bacak arkasında müthiş bir yanma oluyor. E, bu normal. E, çünkü bacak arkası hamstring kaslarımız kısa olmasından kaynaklanıyor. Ama pilatesi yapa yapa yay gibi oluyoruz. Çok güzel. Şimdi nefes aldım, verdim ve tekrar bırak, dinlen. Harikasınız. Şimdi evet, <clears throat> burada şahane bir hareket yapacağız. Hem karın, hem kalça, hem e, bacak çalışıyor. Nefes alıyorum. Nefes ver. Burada pubikten başla. Omurlar tek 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 yukarı, çok güzel. Şahanesin. Parmak ucunda olabilirsin. Ya da bunu da kabul ediyorum.
Burada nefes aldım. Nefes ver, uzun bacak. Kal burada. Aşağıda nefes al ve ver. Kalça, evet, karın, bacak çok güzel çalışıyor. Şahane. Nefes al aşağıda, ver. Nefes al, ver. Bunu altı kere istiyorum. Ver. Uzun bacak. Çok güzel. Upuzun upuzun. Şahanesin. Tekrar karın içeride kontrol. Ver. Karın içeride kontrol. Ver. Son kez. Bu da benden olsun. Hadi bakalım. Nefes aldık ve ver. Burada güzel bir nefes istiyorum. Omurları tek tek bir inci tanesi gibi koyuyoruz. Koyduk, koyduk, koyduk. En sonunda kuyruk sokumu ve bırak rahat. Şimdi hemen diğer bacak. Nasıl gidiyoruz? Bence çok iyiyiz. Bütün vücudu çalıştırıyoruz. Sadece on iki dakikada on beş santim incelmeyi hedefliyoruz hanımlar, beyler. Evet, şimdi nefes aldım. Hemen diğer bacağa geçeceğim. Tekrar pubikten yukarı yukarı yukarı, çok güzel. Nefes al ve ver. Çok güzel. Burada evet, kontrol sizde. Kalça sıkı, bacak sıkı. Evet, karın harika. Nefes. Flex'te aşağıda, point yukarıda. Flex'te aşağıda, point yukarıda. Nefes al, ver. Nefes al, ver. Son. Şahanesin. Ve tekrar tabletop pozisyonu. Kal burada şimdi. Aşağıda nefes al, ver, sıkıştır kalçayı. Aşağıya doğru kalçayı bırak. Nefes al ve ver, sıkıştır. Nefes al, ver. Çok güzel. Şimdi nefes alıyorsun ve veriyorsun. İyice karınlar içeri, karnı dışarı çıkarmıyorum. Kalçayı sıkıyorum. Kalçanıza dokunun lütfen şu anda. Dokunun ve nasıl sıkılaştığını hissedin. Nefes al, ver. Şahane. Tekrar nefes. Son üç. Göreyim. iki, bir, bir, bir. <laughs> Bitmeyen birler. Kal burada şimdi. Nefes aldın. Omurları tek tek, tek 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 koyuyoruz böyle. Oh oh oh. Omurga, evet, omurgan kadar sağlıklısın biliyorsun. Omurga çok ama çok önemli, omurga sağlığı. Omurga rotasyonları yapacağız. Skolyoz içinde özel çalışmalarımız olacak. Onu da tekrar hatırlatacağım size bir ara. Çünkü bu pandemiyle birlikte gerçekten herkesin <laughs> sırtında ciddi sorunlar olmaya başladı. Çok fazla duyuyorum. Dijital ortam, bilgisayarlar, herkesin işte eğimli ofis hayatları bu hale getiriyor tabii bizi. Hepsini çalışacağız, hepsini yapacağız. Evet, şimdi karnımızda çok güzel bir şeyler hissediyoruz. Nasıl hissediyorsunuz, yanıyor musunuz bilmiyorum. Ben hemen şöyle bir hareket daha yapıyorum. Burada karnımı içeri çekiyorum, kaburgamı kapatıyorum. Karın daima içeride. Masa pozisyonundayım. Nefes aldım.
Bakın dirsek ve diz birbirine yakınlaşmıyoruz. Değdirmiyorum. Sadece yakınlaşıyor, değdirmiyorum. Burada bakın tamamen twist. Çok güzel. Nefes alıyorum ve nefes veriyorum. Evet, çok güzel. İyice dön, nefes. Nefes. Harika. Çek karnını içeri. Devam. Harikasın. Çok güzel. Son üç. Evet, şahane. Devam. Çek iyice karnını, bırakma lütfen. Evet. Son kez. Şimdi. Evet, boyunlar rahat lütfen. Bacaklar tek tek. Çok güzel, süper. Evet, şimdi hemen burada şöyle yan döndüm. Evet, buradaki yine şöyle bir kalça çalışması yapacağız ama bacakları da çalıştırıyoruz. Karnımız daima içeride. Evet, burada iki kez nefes alacağım, bir kez nefes vereceğim. Arkaya doğru bacağımı uzatıyorum. İki kez nefes alacağım, bir kez nefes vereceğim. Bunu yaparken kalçanıza dokunun ve nasıl sertleştiğini şu anda bile hissedeceksiniz. İki kez nefes al ve ver. İki kez nefes al ve ver. Şahane. İki kez nefes. Çek karnını. Kalça sıkı. İki kez nefes. Nefes alıyorum. Çok güzel ve ver. İki kez, süpersin. İki nefes aldım. Bir nefes verdim arkaya doğru. Son iki. Son. Şimdi burada kal. Parmak ucunda sanki bir kalem var ve o kalemle daire çiziyorsun gibi düşünebilirsin. Minik minik daireler istiyorum. Bunu yaparken evet, tam özellikle şu bölgeye <laughs> hitap ediyor. Evet, bizim için önemli bölgeler buralar. Evet, nefes alıp veriyoruz. Nefes alıp veriyoruz. Bütün kontrol sizde. Farkındalığınızı yükseltin lütfen. Bedeninizi yönetin. Evet, muhteşem. Bedeninizi yönetiyorsunuz. Şimdi tam tersi. Dokun kalçana ve nasıl çalıştığını, kaslarını hisset. Muhteşem. Kendini tanı. Şahane. Nefes tekrar ve son iki. Şimdi çek dizleri karnına doğru. Karnını içeri çek. Şu bacakları biliriz. Yumoş bacaklar. O yumoşları <laughs> sertleştirmek istiyoruz değil mi? Nasıl sertleştireceğiz? Evet. Diğer bacağımı şu şekilde yukarı aşağıya doğru bıraktım. Nefes aldım ve verdim. Çek kendine ve uzat. Çek kendine ve uzat. Burada bakın yumuş bacaklar dediğimiz şu yumuşamış iç bacak yumuşamalarına şahane gelen bir egzersizdir. Bacakları sıkılaştırır ve toparlar.
Evet, bir tane video yapacağız. Hemen onu da buradan söyleyeyim. Ee, Skinny Jeans Workout, bacakları güzelleştiren egzersizler. Bacakları incelten ve güzelleştiren egzersizler. Onu da çok yakında çekeceğim. Nefes aldık. Yaza müthiş hazırlanıyoruz. Ne yapalım? Televizyonlarda yokuz artık, YouTube'da. Yaza sizi hazırlayacağım. Nefes aldık, verdik. Tekrar nefes al, ver. Evet, iyice çek, çek, çek ve uzat. Çek, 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 uzat ve şimdi sadece altı kere bunu istiyorum. Evet, şahane. Al ve ver, kapat. Nefes al, ver. Kapat. Nefes al, kapat. Çok iyi. Son ve bırak. Hemen şimdi dönüyoruz diğer tarafa. Evet, şimdi burada iki kez nefes aldık. Aynı hareketleri bu tarafa yapıyoruz. Hiçbir zaman şunu yapmayın. Bir tarafı yapıp bir tarafı bırakmak gibi bir şey. E, gerçekten o iki farklı kas çalışmasına e, sebep oluyor ve bedende bir <laughs> dengesizlik söz konusu olabiliyor. Dolayısıyla muhakkak iki tarafı da çalıştırıyoruz. Nefes aldık ve verdik. Ne yapıyorduk? İki nefes al, bir nefes ver. İki nefes al, ver. Evet, bu egzersiz ne işe yarıyor? Hemen söylüyorum. Kalçayı sıkılaştırıyor, bacağı sıkılaştırıyor, bacağın strecini arttırıyor, karın kaslarını çalıştırıyor. Muhteşem. Nefes al ve ver. Nefes al, ver. Son üç. Çok güzel. Harikasın. Evet, parmağınızın ucunda bir kalem var ve küçük daireler çizmenizi istiyorum. Bunu yaparken kalçayı sıkıyorum, karnımı içeri çekiyorum. Sağa sola devrilmiyorum bu şekilde. Ne yapıyorum? Bu şekilde. Nefes. Çok güzel. Nefes alıp vermeyi hiç ihmal etmeyin. Abartın. Alın. Çok sesli nefes alın. Abartın. O zaten sonra ortayı bulacaktır. <laughs> Yani abartın. Nefes almaktan, vermekten, çok sesli nefes alıp vermekten utanmayın. Rahat olun. Şimdi tam tersi. Çek karnını içeri. Evet, kontrol sende. Yönet bedenini. Çok güzel. Kalça sıkı. Dokun, kalçanın nasıl çalıştığını hisset. Çok güzel. Son iki. Şahane. Ve şimdi yukarı nefes al ve ver. Nefes al, ver. Burada bacağını yukarı kaldırdığında flex yaparsan arka bacağını daha fazla hissedeceksin. Evet, nefes aldım ve verdim. Nefes aldım, verdim. Burada karın, bacak, evet, kalça, her şey devrede. Sırt bile devrede, bel bile devrede. Evet, ayak bilekleri <laughs> devrede. Yani çalışmayan hiçbir yerimiz yok.
Müthiş yağ yakıcı egzersizler peş peşe. Nefes. Nefes. Evet, yumuş bacağı unuttuk değil mi? Onu yapalım şimdi. Onu sıkıştırdık araya. <laughs> Çek dizleri kendine. Karnını içeri çektin. Popo her zaman sıkı. Burada diğer ayağımı biraz uzatabiliriz. İsteyen bu şekilde de yapabilir esasında. Nefes aldım ve veriyorum. Nefes al ve ver. Evet, iç bacak yumuşamaları için şahane, etkili ve güzel bir egzersiz. Nefes, evet, al ve uzat. Nefes al, çek, uzat. Nefes al. Çok iyi, nefes al, ver. Nefes al tekrar, ver, şahane. Nefes. Çok güzel, nefes aldım, veriyorum. Son üç, iki, bir. Muhteşemsiniz. Gerçekten harika. Enerjinizi hissediyorum. Nasılız? İyi miyiz? Devam mı, tamam mı? Ya kaç dakika oldu bu arada arkadaşlar? <laughs> Ben kendimi kaptırıyorum.
Ee, on beş on altı dakika oldu.
O on iki dakika demiştik. Ay, bu huyumdan vazgeçemiyorum herhalde, değil mi? Televizyonlardan beni biliyorsunuz. Yani pilates olunca bu pilates aşkı beni bu hale getiriyor. Ee, ama güzel oluyor ya. Fena mı oluyor işte? Ne güzel şekilleniyoruz. Dedim ya size on iki dakikada, peki on beş on altı olsun. on beş on altı dakika her gün bu egzersizi yapıyorsunuz. Biraz yiyeceklerinize dikkat ediyorsunuz. Yeşil çayınızı, beyaz çayınızı her gün ikişer fincan içiyorsunuz. Su üç litre. Her zaman söylediğim gibi suyu bol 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 çok içiyoruz. Ne yapıyoruz? Pazarda, markette, sokakta. Karnımızı içeri çekiyoruz, kalçayı sıkıyoruz. Popolar sıkı, karın içeri. Yürüyüşümüzün vazgeçilmez kuralları bunlar. Evet, bunları unutmuyoruz her zaman. Bu egzersizimize sadece on beş dakika ayıracaksınız. Sadece bunu yapabilirsin. Hele bu pandemi sürecinde neden olmasın? Lütfen yapın. yirmi bir günde on beş santim incelmeyi size hedefliyorum. Bu egzersizle birlikte her gün kırk beş dakika yürüyüş yaparsanız kesin net bir beş kilo verirsiniz. Onu söyleyeyim. Egzersizle birlikte, pilatesimizle birlikte yürüyüş, artı yürüyüş muhakkak. Özellikle açık havada öneriyorum. Şahane olur. Evet, bugünlük pilatesten bu kadar. Bu videomuz bu kadar. Ama ben hala kendimi alamadım. Devam edeceğim sanırım. <laughs> Size bay bay.